Mehmet Barlas, Bir başkadır bizim memleketlerimiz. İyi ki Trump Clinton'ı yendi. Böylece şiddetin ve nefretin siyasetin araçları olarak kabul edildiği tek ülkenin Türkiye olmadığı kanıtlandı. Demek 1776'dan beri aynı anayasanın en üst değer olarak kabul edildiği, hukukun kutsandığı bu süper devletin sosyopolitik yaşamının bizdekinden farkı yokmuş. Seçimde oy verdiği adayın başkan olamamasını kabul etmeyenler şimdi sokak gösterileri yapıyor. Bazıları da ikinci seçmenlerin oylarını değiştirmelerine bel bağlamış durumda. Trump'ın katledilmesini öneren tweetler bile var. Bir başkadır benim memleketim. 2 hafta önce TRT Müzik'te Akşam Sefası programını izliyordum. Programın sonunda sanatçılar ve stüdyodaki konuklar bir ağızdan ve duygusal bir ortamda Bir başkadır benim memleketimi söylediler. O anda bir Yahudi halk şarkısının Türkçe aranjmanı olan Bir başkadır benim memleketimin bizi böyle nasıl etkilediğini düşündüm. Acaba bu İsrail şarkısını İngilizceye bizdeki sözleriyle aktarsaydık, Amerikalılarda da aynı etkiyi yaratmaz mıydı? Neticede Trump'ın seçilmesinden gördük ki siyasi kamplaşmanın tırmandırıldığı, şiddetin düşüncenin yerine ikame edildiği, kazananın ak dediğine kaybedenin kara dediği ve bunun siyasi rekabet olarak kabul edildiği dünyadaki tek ülke sanki Türkiye değilmiş. Herkes sevdalı. Gözü pek yanık bağrı türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı, ben gönlümü eylerim gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Anadolu'm bir yanda, yiğit yaşar koynumda, aşıklar destan yazar dağlarda, kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Yahudi halk türküsüne Türkçe şarkı yapan söz yazarı Fikret Şeneş ne güzel yakalamış duygularımızı. Neyse, bütün alemi bize kurban etmeden bu şarkı hakkında Wikipedia'da yer alan bilgileri hatırlayalım. Şarkının hikayesi. Geleneksel olarak Yidiş dilinde seslendirilen şarkının özgün sözleri ve düzenlemesi Moshe Nadir takma adını kullanan Yitzhak Reis adlı Amerikalı bir yazara aitti. Şarkıyı dünya çapında tanıtan şarkıcılardan biri de Fransız Mireille Mathieu'dur ve Lovali adını almış olan şarkıyı Fransızca sözlerle seslendirmiştir. Türkiye'de ise 1972 yılında Ayten Alpman parçayı Fikret Şeneş'in yazdığı sözlerle ve Bir Başkadır Benim Memleketim adıyla Türkçe seslendirdi. 1974'teki Kıbrıs Harekatı sırasında TRT'de Memleketim şarkısı sık sık çalınınca birdenbire şarkıya olan ilgi patlamıştı. Mehmet Barlas, Sabah.